Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail. Bugün sizlerle The Walking Dead sezon bir ikinci bölümdeyiz. En son şerefsizler zaten işkillendirmişti bizi. Ha YouTube yazdı, eyvallah Uzi'cim. Ondan sonra şöyle bir devam diyelim. En son lavuğu indirdiydik. Headshot atmadık ama olsun. Orak da orada kaldı. Biz neyle vuracağız? Elimiz boş gidiyoruz ha.
Kenny!
Olsun olsun Yunus. Girelim kanka. Bu da şey yaptı zaten. Dozumuzu aldık bugünlük.
The hell? Where's that coming from?
Aha şey bu. Bizim Duck, Duck. Aa Duck nerede lan?
Doug? Ah! Doug! Doug, what the hell was that?
Morse code.
You almost blinded me.
Uh, sorry about that, but I did get your attention.
Ha bunlar yoktu.
We heard screams from the barn. What's going on?
These people are fucking crazy.
I knew it. I told you we couldn't trust them. Where is everybody? What can we do to help?
Larry's dead. They chopped off Mark's legs and tried to feed them to us.
Jesus, that's sick.
They've still got Duck and Katjaa in the house, and I don't know where the fuck Kenny is.
All right, we're coming in to help.
No, if we storm the house, we'll cause a panic. You two try to find a way around to the back. I'll head to the front.
You got it. Come on, this way. Wait, are you sure? Yes. No. Yes.
Ya orak kaldı orada kanka. Bari o tırmığı alaydık böyle şey gibi, neydi? Aquaman gibi fırlatırdım onu ben.
Something's up. I'm gonna take the boy and check around back.
No, please don't take my boy.
Let go, woman.
Settle down. I don't want to hurt y'all. Andy?
O kadın
Danny, is that you? What's going on out there?
Yeah, it's me.
Oh, God.
yalan söyledim anladı ya.
Come here. Let me go!
Silah tutuyor kafasına.
Lee, get back!
Oğlan da içeride.
Don't come in here. You just had to go snooping around, didn't you?
Let her go, Brenda.
Eleman hemen şurada bir yerde bizi şimdi yamultur.
Please, please don't you take another step.
Brenda, come on now. You know you don't want to do this.
Just go away and leave us be.
Gidemiyorum ki geri.
Stop right I mean it.
Ananı sikim harbi vurdu lan, ben vurmaz diye düşünüyordum ha. <laughs> Oğlum her gelen geçen headshot atıyor bize ya.
You just had to go snooping around, didn't you?
Let her go, Brenda.
Yavaş yavaş aynen.
Please, please don't you take another step.
Brenda, come on now. You know you don't want to do this.
Just go away and leave us be. Stop right there, I mean it.
Think about what you're doing. It doesn't have to end like this.
I'll kill her, Lee.
Just let me go.
Aha. Aa birazcık daha onu geri götürsem o yiyecek zaten, tamam. Bizim Mark iş yapacak ha.
Stay back. Don't do anything stupid.
Bizim Mark iş yapacak, iyi izleyin bak. Aynen aynen. Mark iş yapacak.
Let her go, Brenda.
Please, listen to him.
I'll do it.
Please.
Hadi Mark, hadi Mark. Bir kez daha çıksa Mark yiyecek onu ya.
I don't want to kill you, Lee.
Please don't make this any worse.
Cesaret yok demeyeyim, varmış, direkt indirdi bizi.
Just stop.
Hadi Mark. Mark hadi. Ya Mark koluna tükürem ya.
They took Doug! Where's Kenny?
I said don't move, asshole! Don't you fucking hurt him!
Oh my God.
Let him go, goddammit!
Silah alaydık, silah almadık.
That ain't gonna happen.
Andy, don't!
Shut up!
Mal. Mal. Tam mal.
Andy!
Mark adam ya.
Who the fuck do you people think you are? Look at what you done!
Brought this on yourself.
No, uh-uh, you did this. All we wanted was a little gas to keep ourselves safe.
Orada o mermi birine denk gelmese bari lan. Ya bizim adam da Duck da iş yaptılar zaten. Duck adam ya.
Get up. Get the fuck up.
Ya Q tuşunu kıracağım şimdi, hadi.
Lily!
Ne oldu lan? Göt. Şimdi onu alıp şeye koymak lazım, elektriğe. Ne oldu, beğendin mi aslanım? Çenesini kıracağım herifin. Tak adam ya. Bunun ağzını yüzünü kırmak lazım ya. Bu hak etti bunu. Tamam yeter, daha boku çıkmasın, yeter. Onu da öldürmek lazım ya. Buraya biz çökelim vallahi. İyi mekan.
Is that all you got, Lee? You ain't shit! It's over! Fuck you! As soon as Dad and Mama get out here, you, you all fucked! They're both dead. What did you do? What the fuck did you do?
Adamın ağzı yamulmuş ama.
Don't you dare walk away from me, Lee! Get back here and finish this, Lee!
Buraya biz çökelim ya. on numara mekan. Yiyecek var. Bunlar o kadar insan kestiler. Biz iki kişi öldü laf yapıyorlar. Ölmesi lazım kanka. Beni beğenmiyorlarsa beğenmiyorlar. Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle abi. Yapacak bir şey yok. Clementine falan beni sevmeyecek ama yapacağım bir şey yok abi. Ölmesi lazım herifin. Marka mı yedirtseydik lan? La salsaydın. Salmam abi. Ananı sikim, jeneratör bozuldu ya. Keşke vurmasaydık lan. Şimdi üçüncü kilimizi aldık insan olarak, değil mi? Ananı sikeyim. Keşke yapmasaydım lan.
Let's go.
Biz gene bizim mekana dönelim. Ha o da zombi olmuş lan hemen. Tek başına zaten öldürdü. Sen adamı öldür, öldürerek kurtardın onu. Ailesi de yaşasa ölene kadar acı çeksin. Kanka bu ibne bir de bizim mekanı biliyor. Bu şerefsiz silah milah alır. Bir de bizi avlarsa ne olacak? Genelde öyle oluyor. Bıraktığın sana pompa yapıyor. Ben onu göze alamam kardeşim. Ölmesi lazım. Kimi serbest bıraktılarsa mal oldu herkes. Dizide hatırlamıyorsunuz mu? Ya bunu zombiler yerde bıraksaydın kaçamaz zaten. Oğlum adam elektrik koymuş zaten oğlum. Elektrik tutar da bunu. Kim bilir ne zamandan beri o işi yapıyorlardı. O bir şekil şey yapardı.
Hey, Lee. I'm sorry for leaving the motor in unattended.
I never thought a laser pointer would be the thing that saved our lives. I'm glad you showed up when you did.
Well, we gotta stick together.
Acıma yetime koyar döner aynen götüne.
Were they really chopping up people?
Neyse kökü kazındı işte.
Food?
Kardeşim size neyse oyundayız.
Yeah, and Clementine almost ate some.
Şey yapmayayım, bir hikaye anlatacaktım da.
Man, that is sick. Clementine, she doesn't know, right? She didn't see or...
I stopped her. This fucking world now. It's hiding just unspeakable shit at every turn.
Ugh. Were you guys able to salvage anything good from the dairy?
Markı yediler oğlum. Bize yedirtmeye çalıştırdılar bir de şerefsizler.
Not really. Saint John's took everything I had before the place got completely overrun with walkers.
Oh, I was able to grab a couple of your things back while uh, Brenda wasn't looking.
It doesn't work. You have any use for it, Doug?
It's just a basic camcorder. A Save Lot's cheapie. Let me check it out, see if I can get it working.
Bu Doug'ı iyi ki kurtarmışız ya.
How are you doing?
Çok işimize yarıyor Doug.
I'll be fine. Just not as young as I used to be. Hun, go on ahead and give me and Lee a second.
Bu adamla bizim işimiz bitti abi. İkinci kez, üçüncü kez, artık kaçıncı kez sattı amına.
There's gonna be fallout.
For killing Lily's dad? Yeah, I would imagine so.
What do you think?
You destroyed this group, Kenny. There's no coming back from it.
I did what nobody else would.
Everything's gonna be different now.
Bir şey orada kıpırdıyor ama bu heriften bir bok olmaz amınım ya.
Come on, Clementine. Stay close.
Lee, did you have to kill those men?
I'm sorry you had to see that, but I only did it to protect us.
Because they tried to hurt us?
Yes.
Okay.
Hey, Dad, what's that noise?
Ölecek şimdi bak, iyi izle.
Sounds like a car.
Oh God, not more strangers.
Ses çıkartır, bütün zombileri çeker şimdi oraya o ses.
Ha, tuzağa düşecekler ya. Tam tuzaklık yani ha. Başımıza iş açmayalım.
Come out or I'll shoot.
Zombi mi var orada amına koyayım? Tam tuzak yani. Arabada ses yapıyor. Orman gece gece. Hacı niye buradan yaklaşıyor? Biraz şöyle açıktan alsaydık ya. Biri içeriden atlasa ayağa da dikilemiyoruz, bakalım şöyle.
Figures.
Tuzak bu ya.
Oh crap. Baby, you gotta see this. It's a shitload of food and supplies back here.
Tuzak tuzak.
This food could save all of us.
Not all of us.
Look, we don't know if these people are dead.
If they come back, then we're just monsters who came out of the woods and ruined their lives.
This stuff isn't ours.
Dad, whose car is it?
Don't worry about that, Duck. It's ours now.
It's abandoned, Ducky. Don't worry.
What if it's not?
Annesi babası falan. Bu Duck var ya tam piç olacak ha.
What if it's not abandoned? What if it is someone's?
Ya almamız lazım bir yandan, almamamız da lazım. Ne yapalım gençler? Ya alsak direkt iyi olur. Bizim mekana götürürüz. İşimize gelir ama mekanda güçlendiririz. Bir arabamız daha olur. Almazsak bu Kenny alır gider amına. Belki geri gelirler, almayalım iyi. Kenny alıp götürür onu.
You're right. We shouldn't take this.
What? Did you get some meal back there the rest of us missed out on? We have to take this stuff.
We'll survive without it.
The hell we will.
We'll find a way.
The rest of us are taking this stuff. Okay, what have we got in here?
Look, there's more food in that box.
They have antibiotics. What else do they have?
Any electronics? Radios? Batteries?
Aha Duck. Duck bizden ayrıldı lan. Oğlum ikimiz kaldık ya.
Got it?
Yeah, I got it.
Vay anana avradını. Keşke <laughs> ayrılmayaydı.
Lee, there's a hoodie in here. Could probably fit Clementine.
Hadi Clementine.
She's good. Thanks.
Whatever, man.
Bir tek kıza güvenir ya. Oğlum Duck da iyiydi lan. Duck iyiydi ya.
Want some uh, batteries?
Hey, Lee, you know that camcorder?
Bari pili alak.
I got it working. You might want to see this.
Bizi çekiyorlarmış lan. He doğru, kadın şapkayı çalmıştı ya kızın. Kendi kızı şey yapıp salmış herhalde.
Jake, Bart, Linda, and all y'all fucking sickos from the save lots. They call y'all bandits, but you're fucking rapist monsters. Oh, darling baby, look at you. Look at you. Oh, you need a mama, sweetheart. We won't let them bandits get you, will we?
How you doing, Clementine?
No.
Okay.
Where's your hat?
I don't know. Can you help me find it?
Sure. When did you lose it?
I had it a couple days ago.
I promise. If I find it, I'll let you know.
Y'all thinking you're safe? Sitting there acting like things are the way they used to be. The dead don't kill their own. It's the living you gotta be afraid of. The people I used to call friends. The people who do... Don't worry, little girl.
Vallahi bilmiyorum kanka.
Bandits got their eye on that deli.
Bir bakıyorsun annesi buymuş harbiden.
As long as they keep getting food from them, you'll be safe.
Ama o fotoğraftaki benziyor muydu ki?
I promise.
Neyse bu kız da, kadın da bizim başımıza dert açacaktı. İyi oldu bir yandan.
This place is done. It's time to move on. Screw it. Not like you ever listen to a damned word I say.
Is this all you got?
I told you this town is tapped. Do you have any idea what we had to do to get all that? We need to leave.
Ha gene biz bunlarla, bunlarlayız. Ben ayrıldık sanıyordum bunlardan.
Duck was asking about the farm last night. Not much phases along. It's starting to add up. I need to get to the coast. Get him out of all this madness.
Aha.
Lily's not doing so good, huh?
You murdered her dad.
I did what I had to, and you know it. Maybe people out there got things lined up better. Better than us, at least.
Vallahi yapıştı bize ya.
Could be folks who have all this shit figured out.
Aha yeni, yeni elemanlar.
People get mad when they're scared.
Sometimes, yeah, they do.
Vallahi ya.
You're so full of bullshit!
I'm the one keeping this group going!
We can sort all this out, all right? We can sort this out!
I'll tell you what we need to sort out. We can't let one person fuck this up for everyone else!
Üçüncü bölüm. Önümüzdeki uzun yol. Şimdilik ne olmuş? Ben hangisini seçtim ki? Survivor. Sen ve seksen dört, sen ve seksen yedi, sen ve on yedi, sen ve kırk dört. Hmm, yardıma muhtaç. İkinci bölümde bitti yani. Arkadaşlar bu bölüm kısa olacak ama bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar.